Canlar selamlar. Ankara'dan Ayşegül Yazgıcı ben. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili ve Mucizeler Eğitimlerinin 1. 2. ve 3. modül eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya hızlı bir şekilde yayılıyor. Bilinçaltı tüm evrenin kullandığı, herkesin öğrenmesi gereken bir dil, bir öğreti. Refik hocamızdan da Allah razı olsun, bu öğretiyi öyle kolay, anlaşılır hale getirmiş ki çok küçük yaşlardaki olanlar da öğrenebiliyor. Çok yaş ilerlemiş olanlar da çok rahatlıkla öğrenip, uygulayıp hatta bir başkasının eğitimde verebilir. Refik Korkmaz eğitimleri aldıktan sonra hemen o gün Refik Hocam'ın kapalı Facebook grubuna, hangi modül alıyorsanız o gün onun için kapalı Facebook grubuna ekleniyorsunuz. Sürekli oradan Refik Hocam bundan önce verdiği eğitimleri de, hatta bundan sonra vereceği bütün eğitimleri de izleyebilme şansına sahip oluyorsunuz. Sonra bu eğitimleri benden alınca hem benden hem de Refik Hocam'dan almış oluyorsunuz. Daha sonra hemen sertifikayı gönderiyoruz size. Yine Refik Hocam'ın düzenlemiş olduğu. Siz de bir başkasına eğitim verebiliyorsunuz, uygulayabiliyorsunuz. Bu eğitimleri alırken benim rehberliğimi seçerseniz iletişim numaram 0543 389 0209. Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun.